Merhaba, İndirim Avcıları kanalıma hoş geldiniz. Güncel fırsatlarla dolu 28 Mart Cuma günü BİM Aktüel Kataloğu yayında. Pastel renkli çay setlerinden mutfak gereçlerine, dikiş malzemelerinden yazmalara, şık oturma gruplarından valiz çeşitlerine kadar birbirinden cazip ürünleri sizler için derledik. İşte bu haftanın kaçırılmayacak indirimleri. YouTube'un istatistiğine göre izleyenlerin %98'i kanalımıza abone değil. Eğer içeriklerimizi beğeniyorsanız abone olarak bize destek olabilirsiniz. Haydi şimdi videoya geçelim. Love 12 parça 6 kişilik pastel renkli çay seti 339 TL. Love 225 cc üçlü elegan kupa 99 TL. Love 475 cc üçlü Terra meşrubat su bardağı 109 TL. Love 360 cc üçlü Terra su bardağı 99 TL. Rakle 570 cc dekorlu meşrubat bardağı 49 TL. Rakle 250 cc mottolu cam kupa 55 TL. Rakle 120 cc üçlü renkli ayaklı kahve yanı su bardağı 239 TL. Rakle 12 parça 6 kişilik seramik kahve fincan seti 349 TL. Paşabahçe 14 cm Tokyo kase 75 TL. Colorina 28 cm dik kenarlı salata ve servis kasesi 79 TL. Rock mutfak makası 49 TL 50 kuruş. Altılı porselen kaşık seti 49 TL 50 kuruş. 1350 cc cam saklama kabı 75 TL. Colorina üçlü cam saklama kabı 89 TL. Colorina 720 cc cam saklama kabı 55 TL. Pratik tırtıklı mutfak bıçağı 11 cm 109 TL. 2,5 litre Stormex saklama kutusu 39 TL 50 kuruş. 1,5 litre Stormex saklama kutusu 32 TL 50 kuruş. Kapaklı silikon buzluk 34 TL 50 kuruş. Mutfak gereçleri 6 litre kare süzgeçli badya ve 4,25 litre kapaklı kase 59 TL. Beşli bıçak seti 249 TL. Tek fiyatlı plastik ürünler 24 TL 50 kuruş. Tek fiyat ürünler 35 TL. Hasır çok amaçlı kutu ve peçetelik 169 TL. 6 parça bambu mutfak seti 139 TL. Telefon tutucu 11 TL. Dikiş iğnesi çeşitleri 9 TL 50 kuruş. İğne seti çeşitleri 15 TL. Terzi makası 29 TL 50 kuruş. 1,5 metre mezura 15 TL. Şiş çeşitleri 3,5 4 4,5 5 numara 26 TL 50 kuruş. Tığ çeşitleri 2,5 3 3,5 numara 19 TL 50 kuruş. Perde düğmesi çeşitleri 15 TL.
Yüzlü toplu iğne kutusu 29 TL 50 kuruş. 15'li çıt çıt seti 24 TL 50 kuruş. Mini makas 27 TL 50 kuruş. Misinalı şiş çeşitleri 19 TL 50 kuruş. 15'li örgü ayracı 15 TL. Üçlü angora yumak 109 TL. Üçlü Deluxia yumak 109 TL. Üçlü Star Lurex simli 109 TL. 20 gram iğne oyası ipliği 11 TL 50 kuruş. Eşarp tokası 29 TL 50 kuruş. 900 metre ikili dikiş ipi 119 TL. Düz dikişsiz bone 44 TL 50 kuruş. Fırfırlı dikişsiz bone 59 TL. Flamlı eşarp 100 x 100 cm 79 TL. Yazma 100 x 100 cm 79 TL. Onlu dikiş seti 119 TL. Beşli dikiş seti 79 TL. 20 gram yazma ipliği 11 TL 50 kuruş. 100 gram yazma ipliği 44 TL 50 kuruş. Rimini oturma grubu 5 parça 7999 TL. 3 kişilik gölgelikli Luka salıncak 7500 TL. ABS valiz çeşitleri büyük boy 839 TL. ABS valiz çeşitleri orta boy 739 TL. ABS valiz çeşitleri küçük boy 639 TL. İkili penye yastık kılıfı 50'ye 70 74 TL. 50'ye 70 yastık alezi 39 TL 50 kuruş. İkili mutfak havlusu 30'a 50 59 TL 50 kuruş. Erkek pijama takımı 2X large 3X large bedenleri mevcut 359 TL. Erkek terlik 41, 42, 43, 44 numaraları mevcut 119 TL. Erkek terlik 41, 42, 43, 44 numaraları mevcut 119 TL. Kadın terlik 37, 38, 39, 40 numaraları mevcut 139 TL. Kadın terlik 36, 37, 38, 39 numaraları mevcut 129 TL. Tekli bebek body 3, 6, 9, 12 ay bedenleri mevcut 49 TL 50 kuruş.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. En iyi fırsatları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi ve sağlıklı günler dileriz.